Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Siz de evinizde lezzetli ve pratik pizza yapmak istiyorsanız videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şimdiden afiyet olsun.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle pizza yapacağız. Lütfen abone olun. Hamurumuz için yumurta, maya, yağ, süt, şeker, tuz ve un.
Evet, burada 8 bardak unumuz var. Evet arkadaşlar, burada 8 bardak unumuz var. İlk başta ortasını böyle havuz gibi açıyoruz ve içine yumurtaları kırmaya başlıyoruz. 8 bardak un için 5 tane yumurtamızı kırıyoruz. 1 bardak dolu dolu sütümüzü ekliyoruz. 1 yemek kaşığı kadar, tepeleme değil, tuz ekliyoruz. Birazcık şeker ekliyoruz. Çeyrek margarin ekliyoruz. Bir paket mayamızı ekliyoruz. 12 gram galiba bu. İlk başta yaptığımız harcı, tuzu, yumurtayı, sütü, her şeyi şu ortada biraz karıştırmaya başlıyoruz. Buna su eklemeden önce tüm harcımızı, yağımızı eritip birbirine karıştırmaya başlıyoruz. Hamurumuzu yaklaşık 10 dakika kadar yoğurduktan sonra iyice toparlayıp dinlenmeye bırakacağız. Dinlenmek için bunu ben bir buzdolabı poşeti üstüne kapatacağım ve dolaba atacağım. Dolapta yavaş yavaş mayalanmasını istiyorum. Çünkü hamurumuz daha o zaman gevrek ve çıtır olacak. Hamurumuzu daha küçük bir kaba aldık. Üstünü buzdolabı poşetimiz ıslanmasın, yani yapışmasın diye çok az bir şey yağlayacağım. Evet. Şimdi buzdolabında yarım saat kadar mayalanmasını. Pizza sosumuz için 3 tane domates, bir diş sarımsak kullanacağız. Sarımsak ve domateslerimizi ufaltıp robota ekliyoruz. İçerisine bir kaşık salça koyuyoruz. İçerisine çok az bir şey şeker, tuz, karabiber, kimyon ve pul biber ekleyeceğim. İçerisine biraz su ekliyoruz. Yarım bardak kadar. Ve bir tutam, çok değil, bir tutam yağ ekliyorum. Bu kadar. Domates ve sarımsak, salça, baharatlarımız birbirine karışana kadar mikserde çevirmeye başlayacağız.
Sosumuz burada iyice katılaşana kadar ve suyunu çekene kadar kaynatacağız. Pizza sosumuz yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Az daha çektikten sonra altını kapatacağım.
Hamurumuz mayalanmaya başlarken pizzanın üstüne koyacağımız malzemeleri hazırladık. Özellikle domatese dikkat edin. Domatesi susuz bir şekilde koymaya dikkat edin. İçindeki malzemeleri siz kendiniz zevkinize göre koyabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. Bunu şimdi tezgaha alma vakti. Hamurumuzu burada birazcık daha yoğuruyoruz. Havasını alıyoruz. Hamurumuz biraz cıvık olması lazım. Yumuşak. Şimdi bunu bezelere ayıracağım.
Hamurumuzu önce parçalara bölüp beze haline getiriyoruz. Hamurumuzu beze haline getirdik. Hamurumuzu açarken mutlaka altını unluyoruz ve açarken çok fazla bastırmadan yavaş yavaş önlü arkalı şekilde açmaya başlıyoruz. Olabildiğince ince açmaya çalışın. Çünkü hamurumuz mayalı olduğu için pişerken istediğimiz kıvama gelecektir.
Hamurumuzu iyice açtıktan sonra ben ince açtım. Ben ince seviyorum. Etrafını bıçakla istediğiniz şekilde düzgün olmasını istiyorsanız kesebilirsiniz. Pizzamızı açtıktan sonra şeklini de verdik. Şimdi bunu tepsimize alacağız. Tepsimize yağlı kağıt serdik. Siz isterseniz eğer yağlayabilirsiniz tepsinizi. Yağlı kağıt yoksa eğer elinizde. Bunu elimizle biraz daha burada açtıktan sonra bunu bir 5 dakika 10 dakika dinlendireceğiz. Hemen malzemeyi dizmeyeceğiz. 5-10 dakika sonra üstüne malzemeyi dizmeye başlayacağız.
O dinlenirken diğer hamurlarımızı açmaya başlayacağız.
İkinci pizza hamurumuz da hazır. Gördüğünüz gibi ben gayet ince açtım. Şekli düzgün olsun diye bıçakla kestim. Arkadaşlar hamurlarımızın hepsi 10'ar dakika bekledi. Şimdi sosumuz soğuk. Her tarafına gelecek şekilde yaymaya başlıyoruz. Ama sosumuzu çok fazla koymayalım. Hamurumuzun ıslak bir şekilde çıkmasını istemeyiz. Her tarafı ama eşit bir şekilde ve az sürdük. Şimdi en altına çok az kaşar serpeceğim. Tamam. Şimdi biber ve domatesimizi dizmeye başlayacağız.
Sırada salamlarımız var. Sırada önceden doğradığımız sosislerimizi atıyoruz. Bunları dizerken fırınımızı çalıştırmaya başladım. Isınmasını istiyorum. 180 derecede alt üst fanlı çalıştırmaya başladım. Şimdi biraz çekirdeğini aldığımız zeytinlerden atıyorum. Şimdi mısırlarımızı en üstüne birazcık dökmeye başlıyoruz. Ben biraz mısırı sevdiğim için bolca atacağım. İlk pizzamızın malzemeleri bitti. Kaşarını hemen atmayacağım. Pişireceğim yaklaşık 15-20 dakika. Çıkmasına yakın kaşarını atmaya başlayacağım. Şimdi ikinci pizzamıza başlıyoruz. Ona da aynı şekilde ilk başta sosumuzu sürmeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, pizzalarımız fırına girmeye hazır. Fırınımız önceden ısıttık. Şimdi fırına atma zamanı. <laughs> Hadi. Önceden ısıttığımız 180 derece fırında önce bir 15-20 dakika pişireceğiz. Daha sonra üstüne kaşar ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz pişti. Ekmeğimiz pişmek üzere. Şimdi üstüne kaşar atacağız. Biraz üstüne kızartmasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, pizzamız teker teker çıkmaya başladı. Bu ikincisi. İki tanemiz de içeride şu an pişmek üzere. Biraz sonra tadımda görüşmek üzere.
Pizzamızı şimdi kesme zamanı. Gerçekten o kadar güzel bir kıvamı ve yumuşaklığı var ki gerçekten bu tarifi denemelisiniz. Tavsiye ediyorum.
Evet arkadaşlar, pizzamız bu şekilde. Hem çok ince ve çok güzel oldu. Evet, şimdi tatma zamanı. Elif canım benim, hadi başla bakayım. Yavaş. Heh, şöyle tut. Hadi bir diş al. Aferin. Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
Hadi Eylül sen de bir ye. Büyük bir ısırık al.
Düşüncelerini söyle, öyle olmaz.
Çok güzel.
Kübra sen de bir ısırık al.
Çok güzel olmuş. Lütfen kanalımıza abone olun.
Ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.